28 arkadaşlar. A eksi 2'nin üzerinde 4 var. İfadesinin açılımında tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulunuz diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını bir polinomdan buldururum. Bir de uzun yoldan bakın şuradan bir görelim. Şunları bir yazalım. Birinci yol diyelim. Sevgili arkadaşlarım şu. Tek dereceli derken biz şimdi üçlü açılımı yapıyorduk. Birincisine A yazıyorduk, ikincisine eksi 2 yazıyorduk. Tek dereceli olabilmesi için şuranın 1 olması lazım. Sonra tek dereceli olabilmesi için buranın 3 olması lazım. Zaten buranın başka türlü olma şansı herhalde yoktur. <coughs> İfadeden tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulunuz diyor. Arkadaşlar tek A üzeri 1'dir ve A üzeri 3'tür. Başka da olmadı. O zaman şurası 1 yazdığımda buranın 4 olması için 3 lazım bana. O zaman burası 4'ün birlisi gelecek. 3 yazdığımda şuranın 1 olması lazım. O zaman burası da 4'ün üçlüsü gelecek. Şimdi katsayılarının toplamına bakalım. 4'ün birlisi 4'tür. Çarpı 2 eksi 2'nin küpü eksi 8'dir. Bu bitti. 4'ün üçlüsü 4'tür. Çarpı eksi 2'dir. Sevgili arkadaşlarım eksi 32 ile eksi 8'dir. Yani eksi 40'tır bu sorunun cevabı. Şimdi ikinci yolda bu arkadaşlar bize polinomdan yardımcı olacağım. Bu yol bize çok daha kestirme bir yol. Şimdi biz hatırlayın Px polinomunu yazarken A0, A1x ve A2x kare şeklinde gitmiştik. Önce P1 demiştim. Demiştiniz ki A0, A1, A2 gidiyor. Sonra P'de eksi 1 demiştim. Bir A0, bir eksi, bir artı şeklinde gidiyor. Peki bu ikisini toplarsak ne olurdu? Bir onu kontrol edelim. P1 ile P-1'i topladığınız zaman iki parantezinde A0, A2 nokta nokta. Yani Türkçesi şuydu. Çiftlerin toplamından başlayayım önce. Çiftlerin toplamı için arkadaşlar bunu polinomlarda anlatıyoruz. Bir daha anlatmak istedim burada. P1 ile P-1'i toplayıp 2'ye bölmeniz lazım. Neden 2'ye? Şu 2 onun altına bölüm olarak gidecek. Siz tekleri istiyorsanız bu sefer de çıkartma yapıp P1 ile P-1'i çıkartma yapıp 2'ye bölmeniz lazım. O zaman ben hemen buradan cevabımı götüreyim. Arkadaşlar renkli kalemle P'de 1, yani A gördüğünüz yere 1 yazarsanız 1 eksi 2'nin dörtlüsü eksi P'de eksi 1, yani eksi 1 eksi 2'nin dörtlüsü bölü 2 yazdığınız zaman arkadaşlar siz gene eksi 40'ı bu şekilde bulmuş olacaksınız. Bu soru için cevaplarımız kontrol edelim. Buradan artı 1 gelecek. <coughs> Bir yerde hata mı yaptık? Yok. Doğru yaptık. Cevabımız eksi 40 geliyor zaten. Evet. Devam edelim. Sevgili arkadaşlarım. Bir soru vermiş. İfadesinin açılımında ortadaki terim. Sevgili arkadaşlar, ortadaki terim baştaki ve sondakinden eşit mesafede olandı. Mesela atıyorum 6. olmuş olsa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortadaki 7 tane terim olacak tabii ki. Ortadaki terim şuydu. Yani hem baştan hem sondan eşit mesafede olandı. Baştan 4. terim olarak yazıyorduk. Ama şuralar 4'ten baştan 4. terim aslında üstüne 3 yazdığımız terimlerdi. Bu şekilde devam ediyorduk. Yani şurada yazan sayının arkadaşlar yarılarını kullanıyorsunuz. O zaman ben sorumu çözeyim. Şimdi yine 3 kutu yapalım. Binomda hep böyle yaptık biliyorsunuz. Eksi 2 bölü x kareyi hazırladım. O zaman 6n olacağına göre şuranın yarısı ve buranın yarısı. Sonra da burası 6n'in 3n'lisi olarak yapılacaktı. Sonuç. X üzeri 3n burada var. X üzeri yukarıya çıkarttığınız zaman eksi 6n, sadece sabit sayılara bakıyorum. Ne olarak gösterilecekti? X üzeri eksi 3 olarak. Sevgili arkadaşlar buradan x üzeri eksi 3n'in gösterimi x üzeri eksi 3 oluyorsa eğer ben buradan n'i 1 olarak buldum. O zaman sizin sorunuzda n 1 olarak bulunduysa sorunuzu da hemen çözelim. Sorunuzu da şuraya sıkıştıralım. Arkadaşlar nedir soru? X eksi 2 bölü x karenin üstünde 6 var. Bunun açılımında şöyle 3 tane yapıyordunuz. X olacaktı. Eksi 2 bölü x kare olacaktı. Şuraya 3 yazdık. Şuraya da 3 yazdık. Buraya da 6'nın üçlüsü yazdık. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 yani 20 yapacak. Biraz önce bulmuştuk onu. X küp demiştik. Sonra da burası eksi 8 değil mi? Eksi 2'nin küpü ve x üzeri arkadaşlar 6 geldi. Sonra eksi 160 tane x üzeri eksi 3 ile karşılaştım. Buradan şunu anladım. K dediğimiz şeyin eksi 160 olduğunu ve neyi soruyordu bize? N dediğimiz şeyin arkadaşlar n'i kaç bulmuştuk? N eşittir 1'di değil mi? Evet, bu olduğunu. Bunların da toplamının eksi 159 olacağını buradan tespit etmiş olduk. Yine söylüyorum, şunlar size hatırlatmak için söylenen şeylerdi. Bunları da zaten sorunun çözümünde kullanmış olduk. Evet, 30 numaralı soruya bakalım. İfadesinin açılımındaki terim sayısını bulunuz diyor. Arkadaşlar terim sayısının söylenimiyle ilgili bir formül kullanılıyor. Formüllere biz kullanıyoruz ama formülleri bir kez daha hatırlatayım. Kısa yoldan, ikinci yoldan hemen formülden hemen çözeyim. Ondan sonra soruyu da çözelim. A artı B artı C üzeri n'in açılımındaki terim sayısını bulurken arkadaşlar terim sayısı diyelim. Şu yukarıdaki ifadenin bir fazlasını, onun da bir fazlasını alıp ikiye bölüyorsunuz. Yani bizim sorunumuzda n eşittir 9 olduğu için sonuç 10 çarpı 11 bölü 2, yani 55 terim olacağını söylüyorsunuz. Biz şimdi bu 55 terimin nasıl bulunduğunu birinci yöntemden görelim. Ben ezberlerim diyenler için onu yazdım ama normal yöntemi de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar biz bunları ayırıyorduk. Nasıl ayırıyorduk? Üçlü yapıyordunuz. Birincisinden atıyorum x kare kalsın. İkincisinden hani onu birazcık daha şu tarafa doğru uzatayım. 2z eksi y kare kalsın. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bu şekilde birçok tane yapıp devam ediyoruz değil mi? Bunların hepsini. En sonunda gelelim. Bir tane de şurada formülün nasıl çıktığını ispatlıyorum arkadaşlar. Burada hep x kareler yer alıyor. Burada hep 2z eksi y kareler yer alıyor. Şimdi renkli bir kaleme geçiyorum. Arkadaşlar burası 0 ise burası 8. Burası 1 ise burası 0 ise 9. 0 ise 9. 1 ise 8. 2 ise 7 olur. En son burası en fazla 9 olabilir. O zaman burası da 0 olabilir. Şimdi arkadaşlar birinci soruda bu açılımı yaptıktan sonra x kare ile bunların üzerine saldıracaksınız. Terim sayısını görmek istiyorum yani bu yaptığım soruyla.
9 yazdığı için arkadaşlar bunun bir fazlası terim 10 tane terim vardır. 8 yazdığı için bunun bir fazlası 9 terim vardır. 7 yazdığı için bir fazlası 8 terim vardır. 0 yazdığı için bir fazlası 1 terim vardır. Şimdi arkadaşlar, sizler birinciyi açtığınızda x kareleri çarpacağınız için terim sayısı değişmeyecektir. 9, 10 tane terim varsa x kareyle çarpılınca da gene 10 tane terim olacaktır orada. Yani çarpan şeklinde yazıldı. O zaman ben bunların toplamını yapıyorum. 1'den 10'a kadar sayılar toplamı 10 çarpı 11 bölü 2'den arkadaşlarım yine 55 olarak verilmiş olacak. Evet, devam ediyorum. Açılımında x kareyi bulunduran kaç terim vardır diyor. Bakın cevabı da 6. Arkadaşlar madem x kareyi bulunduracak biz ne dedik? Biz bunu üçlü yapıyorduk. X'leri hani burada alayım. 3z eksi 4y'yi de burada alayım. Şimdi birinci kutudan x gelmez. Üçüncü kutuda da x yok. Gelecek olan bütün x'ler şu ortadaki kutudan gelmek zorunda. Siz bana x kareyi bulun dediniz. O zaman buraya 2 yazmak zorundasınız. 7 olduğu için buraya da 5 yazmak zorundasınız. Burası da 7'nin ikilisi yahut da 7'nin beşlisi. X kareyi bulunduran kaç terim vardır? Bakın tekrar söylüyorum. Biraz önce ispat etmediğim şeyi burada yapacağım ispatını. Burada arkadaşlarım 5 tanenin bir fazlası olan 6 terim vardır. Dolayısıyla sonucumuz da o yüzden 6'dır. Nedenine gelince bir örnek vereyim. 7'nin ikilisi duracak. X kare duracak. Şu içerideki ifadeden terim dediniz bana. Kaç tane terim dediniz? 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane terim var. Kim olduklarını bilmiyorum. Siz bunları çarparken sevgili arkadaşlarım şunu bir tane düşünün. Bir bununla çarpacaksınız, bir bununla çarpacaksınız, bir bununla çarpacaksınız, bir bununla çarpacaksınız. Bu çarptığınız her yerde çarpılınca x kare oluşacak. Çarpılmadan önce onların içinde hiç x yok ki. O zaman kaç kere çarptınız? 6 kez 6 terimin içinde terimin yazayım içinde çarpıldıktan sonra x kare oluşur.
Yani sorumuzun cevabı da bu şekilde çözülmüş olur. Evet, devam edelim. 32 numaralı soru. Aynı mantıkla x üzeri 8'i istemiş. Gene sorular hazırlayayım. X kare gelsin. Hani y küp eksi z gelsin. Madem x üzeri 8 istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. X karenin olduğu yerden x'ler gelebilir. O zaman 4 yazacaksın. Toplam 8 olması için buraya da 4 yazacaksın. O zaman 8'in dörtlüsünü buraya koyman lazım. Sevgili arkadaşlarım, biraz önceki yaptığımızın aynısını yapıyorum. Buradan açılımda 5 terim gelecek. Yukarıdakinin bir fazlası. 5 terim var. Neden 5 terim var? 4. kuvvete kadar açacaksınız ya. Hani y üzeri 0'dan, y üzeri 1'den, y üzeri 2'den, y üzeri 3'ten, y üzeri 4'ten bahsediyoruz. Bakın 5 terim var burada. Yani açılımı 0'dan başlayıp 4'e geldiği için hep üsttekinin bir fazlası kadar terim